Bedava Fikir adlı podcast serisine başlamamın bir ana sebebi var. Bu benim artık obsesif olduğum bir konu. Özellikle Türkiye'de çok basit nedenlerle başarısız oluyoruz. Bu başarısızlık bizi mutsuzluğa sürüklüyor. Çok kolay çözümleri olan başarısızlıkları önleyebileceğimizi düşünüyorum. Bu podcast aslında kimler için diye konuşmak gerekirse pazarlama ve psikolojiye ilgi duyan kişiler mutlaka bu ilgi düzeyinin içindeler. Mutlaka girişimcilik konuşacağız. Mutlaka teknolojiden konuşacağız. Tabii ki mutlaka ve mutlaka kurumsal hayat ve beyaz yakalı olmaktan konuşacağız. Birçok verdiğim eğitimde, gittiğim üniversitelerde bazı öğrenci arkadaşların o an çözemedikleri veya çok basit bir çözümü olan sorunlarla ilgili bazen birkaç cümleye sadece ihtiyaçları oluyor. Ve o konuyla ilgili kime danışacaklarını bilemeyebiliyorlar. Çok normal bu. Onlar için mutlaka çok önemli bir podcast serisi olacağını düşünüyorum. Beyaz yakalılar için ben de bir dönem dönem beyaz yakalı, girişimci vesaire olsam da bir şekilde kurumsal hayatın içinden biri olarak yükselmek için, başarılı olmak için neler yapmak lazım, neler yapmamak lazım, bu konulara mutlaka değineceğiz ve tabii ki girişimcilik tarafından biraz da finansal özgürlük tarafına, ki bu Türkiye'de çok az konuşulan bir konu. Finansal özgürlük, girişimcilik birlikte çok az konuşuluyor. Yurt dışındaki kaynaklara, işte YouTube kanallarına vesaire baktığımız zaman orada çok fazla bir deneyim var aslında. Buradaki deneyimleri de birilerinin aktarmaya da daha fazla aktarmasına ihtiyacımız var gibi görünüyor. Hazırsan başlıyoruz.